Milletimize birlik ve beraberlik, kardeşlik nasip eyle. Şu birlikteliğimizi yarın mahşer gününde de Peygamber Efendimizin Liva-i Hamd sancağı altında bu şekilde toplanaraktan bizleri birlikten ve beraberlikten ayırma. Ya Rabbel Alemin, hiçbir gölgenin bulunmadığı yevme la zilla illa zilli günü olan kıyamet gününde cümlemizi arşın gölgesinde gölgelenen kullarından eyle. Ya Rabbel Alemin, şu nimetleri bedenimize sıhhat eyle. Bizleri sağlıktan, afiyetten ayırma. Evlerimize huzur ver. Taamlarımızı helalinden kazanmayı nasip eyle. Çoluk çocuğumuzu namaz kılanlardan eyle. Nesillerimizi ıslah eyle. Toplumumuza huzur ve saadetler ver. Milletimiz üzerinde oynanan oyunları bertaraf eyle. Bayrağımızı dalgalandır ya Rabbi. Ezanımızı susturma ya Rabbi. Namazını kılanlardan eyle bizleri ya Rabbi. Nesillerimizi ıslah eyle. Gençlerimizi hidayet eyle. Gençlerimizi her türlü kötü alışkanlıklardan, içkiden, kumardan, fuhuştan bertaraf eyle.
Şuraya getir. Şey satılmış. Buraya gelsin.
Ya Rabbel Alemin, bu sabah vaktinde bu taamı bizlere hazırlayan Satılmış abinin kesesine bolluk ihsan eyle.
Şuraya ismini şey Al da gel onu. Hoş geldin. Sen şuraya gel yavrum.
Hanesine bereket nasip eyle. Kazançlarını helalinden eyle. Kazançlarını bereketli eyle. Çoluk çocuğuna sağlık, sıhhat, afiyet nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, bu seher vaktinde yatağını bırakaraktan bizler için çay hazırlayan Bayram abinin kazancını bereketli eyle. Almış olduğu burayı kendisi için hayırlara vesile eyle. Nesillerini temiz eyle. Kendisini namaz kılanlardan eyle. Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Kâfe iman ve lisemerrah için, bir cümle gelmiş ve geçmişlerimiz ruhları için, sabah kahvaltımızın hayırlara vesile olabilmesi için, Allah rızası için El Fatiha.